Hocam, ailelere çocuklarıyla bağ kurması için ne önerirsiniz?
Çocuk demek, oyun demek. Daha önceki videolarda bundan bahsetmiştik, birazcık bu cümleyi kullanmıştım. Çok sevdiğim bir cümledir. Bu nedenle ailelere ilk olarak önereceğim şey çocuklarıyla oyun oynamaları olacak. Neşeli, keyifli, çocukların yönetmesine izin verdikleri, tabii bu anlamda bu yönetmede kendilerine veya eve ya da herhangi bir şeye zarar vermeden tamamıyla çocuğun kontrolündeki oyunlar oynayabilirler. Çocuklarla ilgilensinler. Şimdi duyar gibiyim, zaten ilgileniyoruz hocam diyenler, ama bahsettiğimiz ilgilenme biraz daha tüm odağımızın çocuğa ait olduğu ilgilenme türü. Yani cep telefonundan, yaptığımız yemekten veya iş yerinden gelen maili cevaplamaktan arındırılmış bir ilgilenme hali. Tüm odağımızın çocuğa ait olduğu bir ilgilenme hali. Çocuklarının duygu ve düşüncelerini destekleyebilirler. Yani onlarla tartışmak, bir konuyu cevap vermek için dinlemek yerine aslında ne söylemek istiyorlar, neden söylemek istiyorlar, bunları anlamak ve doğru şekilde cevaplar verebilmek, anladığınızı gösterebilmek oldukça kıymetli olacak. Bunun dışında sınırlar ve rutinler çok önemli. Her aileye mutlaka bu konudan bahsederim. Çünkü öngörülebilir bir hayat çocuklar için her zaman daha güvenli ve huzurlu olmalarını sağlıyor. Bunu bir ülkenin sınırı olarak düşünebilirsiniz. Sınırları korunmayan bir ülkedeki insanlar nasıl kendilerini güvensiz ve huzursuz hissederlerse, ev içinde sınırları olmayan bir ortamda çocuklar da kendilerini güvensiz ve huzursuz hissederler.